Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu gördüğünüz Granny oynayacağız arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Gireceğiz, oynatırız, oynatırız, bir şeyler yaparız. Bu amına kodum. Şimdi bunun yarağımı yesin bu şerefsiz. Ee, Extreme mod falan var arkadaşlar. Normalci olsun baba. Daktır fareler falan olmasın. Sevmiyorum baba. Istırıyorlar. Örümcek de olmasın. Örümcek olmasın. Extra locks ne onu bilmiyorum. Tam çözemedim arkadaşlar. Ne dediğini e, buradaki çevirisini de size yapayım arkadaşlar. Yukarıda maddeler yaz arkadaşlar. Ne yapabileceğiniz tip yazın yerde get up off you. Arkadaşlar burada da bu Granny denen orospu çocuğu yani herhangi bir sesle çekmece açtığında falan, dolapları açtığımızda duyacağımız bir şey düşürttüğümüzde, bir herhangi bir tıkırtı yaptığımızda direkt oraya koşup geliyormuş arkadaşlar. Geçelim. Bak bak arkadaşlar bak. Beni kızdırıyorsunuz arkadaşlar. otuz sekiz bin abonemiz var. Doğru dürüst bir like alamıyoruz arkadaşlar bak. Canınızı yerim. Şöyle güzelce bir like atın. Allah için bak. Gün birdeyiz arkadaşlar. Şimdi bırakalım nasihatini, başlayalım bu orospu çocuğuna yarak yalan. Evet arkadaşlar, ne demişler? Temiz adamın amcığı bile yenir demişler. Demek ki bunun amcığı yenmiyormuş arkadaşlar. O siktirsin oraya gitsin. İlk buradan geliyor galiba o da. Bekleyin bir bakak şöyle. Nereden gelecek? Aaaa, amına kodum. Kalk kalk, Allah'ın belası kalk. Anam! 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 Allah! Vallahi kurtuldu ya arkadaşlar. Siktir orospunun doğru. Evet arkadaşlar. Şimdi bu Granny'yi ilk başta öldürmekle bir başlayalım, ona amına koyayım. Şunu düşürtmeden geçelim. Götünü sikerim, ne düşüyor ya.
Arkadaşlar ezan okunuyor. Biraz küfürsüz oynayacağım bu oyunu. İnşallah oynayabilirim arkadaşlar.
Where are you?
Bunu alak arkadaşlar. Direkt açıyor ya. Bunu bir öldürek. Amına koyayım, yeter yeter. Tövbe estağfurullah. Daha ne kadar şey diyeceksin ya. Bunu bir öldürelim. Hemen direkt malzemeleri toplayalım arkadaşlar. İnşallah bu sefer kaçabileceğiz. Araba malzemeleri toplayacağız. Tamam mı? İnşallah bu bölümde şey edebiliriz. Orospu sana ölüm vakti orospu. Gel. Gel. Where are you? Ben bundan nefret ettim. Hemen koş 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 koş. Koş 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 başlatma. Ha geberdi, koş koş koş, bir dakika bir dakika bir dakika. Koş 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 koş. Benzin aşağıda arkadaşlar, benzini bulduk. Şimdi yük olmasın. Buraları ilk gebermişken bir açalım arkadaşlar. Sonra bize yük olur. Şunu bir yere düşürelim. Gelip geçiyoruz burada. Düşmüyormuş arkadaşlar. Uğraşamayız. Oh! Heh, evet. Canınız yerim arkadaşlar bak. Şu like butonuna basın arkadaşlar. otuz like'ı bir geçelim arkadaşlar. Lütfen kırk bin aboneye ulaştık. kırk bin de yaparsak çok güzel olacak. Benim gibi ünlü YouTuber olmaz arkadaşlar. Öyle olduktan sonra benim takipçilerim varken canınızı yerim. Ee, direkt bir yukarı kata çıkalım arkadaşlar bulmuşken. Örümceğin or orada bak yapacağım. Hem siz de onu öğrenin arkadaşlar. Tamam mı? Ee, bilmeyen varsa şimdi bazı beni sevmeyenler var. Görebiliyorum. Görüyorum. Ha, bunu şöyle böyle senden mi öğreneceğiz falan diyenler oluyor. Evet arkadaşlar, buradan böylece geliyorsunuz. Anam! Tüh ya. Arkadaşlar telefonum basmadı. Tüh.
Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle şanssızlık olmaz. Ah. Ya böyle şanssızlık olmaz arkadaşlar ya. Vallahi olmaz ya. Canınızı yiyeyim ya. Of. Böyle şanssızlık vallahi olmaz, billahi olmaz ya. Bu nasıl şanstır ya? Bendeki talihe bak, kadere bak ya. Koş amına koyayım, koş. Bendeki şanssızlığa bak ya. Bakın arkadaşlar, buraya geldiniz. Tamam mı? Canınız yediğim. Böylece bak. Eğilme tuşuna basıyorsunuz, duruyor böylece. Tamam mı? Ondan sonra kalkın. Şöylece gidin, tamam mı?
Where are you?
Öylece duruyor. Bunu alın böyle. Ondan sonra siktirip gidebilirsiniz abi. Bunu bırak aşağı gitsin. Ananı sikeyim, geliyor ya. Büyük bir ihtimal. Ses gelmedi. Bak düzeltti arkadaşlar. Biz bir yine işimizi sağlam alalım. Duralım böyle. Buraya gelsin bu. Demek ki bunu duymamış arkadaşlar. Hemen koşalım. Ee, bu sırada o orospu çocuğunu öldürmemiz gerek. Öldürelim. Öyle yapmazsanız olmuyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelecek bu arkadaşlar. Böyle de öldürebilirsiniz. En kolay yöntemi bu. Direkt hiçbir şey kullanmadan amına çak çak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, siktiri git. Kuru götünü siktin. Küflü göt. How are you? Amına koyayım. Ne demişler arkadaşlar? Temiz adamın yarağı bile. Gelme bak. Gelme, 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 gelme. Tamam, gelme. Gelme. Ee, şimdi arkadaşlar.
Do you want to play hide and seek?
Hemen beni bu kapıyı açtı lan. Kardeş bu kapıyı açmış ya amına koyayım. Kırmış kapıyı. Öldürme şansımız yok.
Gel abi. Gel abi gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel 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 gel. Evet reisler. Siktirip gidebilirsin buradan. Hadi bay bay, görüşürüz. Burada biraz bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada dakika kaç olmuş? dokuz olmuş arkadaşlar.
Where are you?
Where are you? Orospu çocuğu görmedi arkadaşlar. Bacak macak koymadık, tüm kırdık amına. Ee, o orospu çocuğu da orada kapıyı açtı. Kırdı orayı maalesef. Burada öldürme şansımız kalmadı arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Büyük bir ihtimal pompalı toplayacağız. Ya bu ne yapıyor ki amına koyayım ya? Amına koyayım, ne bir şey yok burada. Orospu çocuğu kargada ne var? Ee, bu varmış arkadaşlar. U S var herhalde. Ne U S T miydi neydi arkadaşlar? Amına koyayım, Granny geldi sandım ya. Granny geldi sandım ya. Dondurma var. Arkadaşlar bu çubuk ne işe yarıyor? Bir türlü onu bilmiyorum. Burada iskelet var. Granny orospu çocuğu yemiş. Arkadaşlar bunlar nasıl çıkacağız ya? Buraya nasıl giriyorduk arkadaşlar? Buraya nereden giriliyordu ki? <laughs> Babam duyacak şimdi arkadaşlar. <laughs> Daha gerçek korktum. Üçüncü gündeyik.
Orospulu. Ee, batarya burada. Batarya orada arkadaşlar. Görmedim. Görmedim. Görmedi ki. Gülme amına koyayım senin küflü, küflü götünü sikerim. Aa, gel gel amına koyayım gel gel. Amına koyayım seni. Abi biz niye onu öldüremiyoruz? O, o da insan amına koyayım. Biz de insan ama o kahpe insan. Biz niye onu öldüremiyoruz? O da niye niye? Biz niye öldüremiyoruz onu? Arkadaşlar bari beşinci güne kadar oynayak, tamam mı? Canınızı yiyin. Bilgisayarım yok baba. Telefonum güzel oynanmıyor. Sonuçta ne demişler? Granit. Ne lan? Hadi hadi bir daha bir daha yakalasana hadi. Bir daha yakala hadi. Sen hadi. Bir daha yakala. Hadi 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 sen hadi sen hadi. Hadi hadi hadi. Orada da gel, burada da gel baba. Hadi yakalasana hadi. Bu ne la, bu araba Mercedes o. Arkadaşlar bu arada arkası Tosba arabaya benziyor. Tostos'a benziyor ama bu Tostos değil bu arada. Hem bu araba dört kapılı hem de Mercedes, bu Mercedes baba. Gel biraz sonra. Evet reisler, e, oyunun sonuna geldik. Maalesef bir bok yapamadık. E, bir dahaki video inşallah iyi şeyler yapmayı düşünüyoruz. İnşallah da yapacağız babalar. E, burasını kırmasaydı çok iyi olacaktı. Amına kodum. Neyse arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.